Gazze'de insani kriz yaşanırken batılı ülkelerin çoğu meşru müdafaa hakkından bahsederek İsrail'in arkasında yer alıyorlar. Her ne kadar İspanya ve İrlanda gibi bazı istisnalar olsa da başta A B D olmak üzere Batı'nın büyük bir kısmı İsrail'i destekliyor. Avrupa'da İsrail'in en sıkı destekçilerinden olan ve bu tutumuyla dikkatleri üzerine çeken ülke hiç şüphesiz Almanya. Alman hükümeti ve siyaseti İsrail'e gerek maddi gerekse manevi neredeyse koşulsuz şartsız bir destek sağlıyor. İşte bugünkü videomuzda Almanya'nın İsrail'e desteğini ele alacağız ve bu desteğin hem sebeplerine hem de boyutlarına göz atacağız. Peki Almanya İsrail'e neden destek veriyor? Bu sorunun en önemli ve en temel cevaplarından biri aslında tarihte gizli. bin dokuz yüz otuz üç bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında, yani İkinci Dünya Savaşı döneminde de Almanya kısaca Naziler olarak adlandırılan Nasyonal Sosyalist Parti N S D A P yönetimindeydi. Nazi ideolojisinde Yahudilere Aryan olarak tanımlanan üstün ırkı bozan, hakimiyetini yıkmak, doğru dünya düzenini yerle bir etmek ve insanlığı yozlaşmaya götürmek isteyen düşük bir ırk gözüyle bakılıyor. Bu ideoloji bin dokuz yüz otuz sekizden itibaren çok daha acımasız bir hal aldı ve nihai olarak milyonlarca Yahudinin Avrupa'nın farklı noktalarında toplama kamplarında gazlanarak öldürülmesine ve yakılmasına kadar gitti. İşte Almanya İsrail'e desteğini Holocaust ile gerekçelendiriyor ve Almanya ile İsrail arasında benzersiz bir ilişki olduğunu ifade ediyor. Zira buna göre Almanya Holocaust nedeniyle İsrail'e karşı özel bir sorumluluk taşıyor. Yani Almanya'nın İsrail siyaseti geçmişteki suçların izini taşıyor. Alman siyasetçiler kendi ülkelerinin geçmişi nedeniyle İsrail'i savunmanın ahlaki açıdan doğru karar olduğu görüşünde. Almanya ve İsrail kitabının yazarı akademisyen Daniel Marwieki'ye göre Almanya, İkinci Dünya Savaşı sonrası uluslararası imajını güzelleyebilmek ve kabul görmek için İsrail ile sıkı bir bağ kurma yolunu seçti. Bunun sonucu ise bugün şahit olduğumuz koşulsuz şartsız destek. Almanya'da bu bağlamda sık sık duyulan en önemli ifade ise şu: Die Sicherheit Israels ist deutsche Staatsräson. Yani İsrail'in güvenliği Almanya'nın varoluş sebebidir. Bu ifade aslında çok da eski değil. Zira buna benzer bir ifadeyi ilk olarak iki bin beş yılında Almanya'nın İsrail Büyükelçisi Rudolf Dressler kullanıyor. Dressler kaleme aldığı bir makalede İsrail'in varlığının güvence altına alınması Almanya'nın ulusal çıkarlarındandır. Böylece varoluş sebeplerimizdendir yazıyor. Sonuç olarak bu ifade iki bin beşte federal seçimleri kazanarak şansölye olan Hristiyan Demokrat Angela Merkel'de kabul görüyor. Merkel hem Almanya'daki konuşmalarında hem de İsrail'deki ziyaretlerinde Dressler'in bu ifadesini sık sık kullanmaya başlıyor. iki bin altıdaki İsrail-Hizbullah Savaşı'nda Alman donanması İsrail'in talebi üzerine Lübnan kıyılarına savaş gemileri göndererek B M barış gücüne katkı sundu.
Merkel hem siyasetçilere hem de halka neden böyle bir karar alındığını açıklarken yine bu ifadeden faydalanıyor. İsrail'in varlığı bizim varoluş sebeplerimizdense o zaman bizi bulaştırmayın diyemeyiz diyor. Daha sonra iki bin sekizde İsrail Parlamentosu Knesset'teki tarihi konuşmasında İsrail'in güvenliği Almanya'nın varoluş sebebidir diyerek bu söze son halini kazandırıyor. Ve artık bu ifade beyinlere yerleşiyor. O güne kadar İsrail'in güvenliğinden değil, İsrail'in varlığından bahsediliyordu. Ancak Almanya'ya göre İsrail'in varlığının tartışılması söz konusu bile olamayacağı için varlık kısmı yerini güvenliğe bırakıyor. Bugünün konjonktüründe kimse sorgulamasa da elbette bu ifade Almanya'da ilk dönemlerde tartışmalara da neden oldu. Çünkü böyle bir ifadenin Almanya'nın sırtına çok büyük bir yük yüklediğini ve fazla ileri gittiğini, daha dikkatli olunması gerektiğini savunanlar oldu. Örneğin eski şansölyelerden Helmut Schmidt iki bin on yılında hissiyat olarak anlaşılabilir ama aynı zamanda ağır sonuçları olabilecek aptalca bir yaklaşım dedi. Eleştirilere göre varoluş sebebi tutumu Almanya'nın Orta Doğu krizine mantıklı ve çözüm odaklı bir bakış açısı geliştirmesine engel oluyor. Merkel döneminde ortaya çıkan bu ifadeyle birlikte Almanya, İsrail'e hem askeri hem de uluslararası alanda siyasi destek görevlerini üstlenmiş oldu. Artık İsrail'in güvenliği Alman dış politikasının merkezinde yer alıyor. Almanya ile İsrail arasındaki ilişkilerin en önemli boyutlarından biri de İkinci Dünya Savaşı sonrası İsrail'e ödenen ve hala ödenmeye devam eden tazminat. bin dokuz yüz elli üç yılında Lüksemburg'da iki ülke arasında Lüksemburg Anlaşması olarak bilinen bir tazminat sözleşmesi imzalandı. Bu telafi anlaşması Almanların kendini affettirmesinin ilk adımıydı. Şansölye Konrad Adenauer ve İsrail Dışişleri Bakanı Moshe Sharett'in katılımıyla imzalanan anlaşmaya göre Almanya'nın tazminat ödemesi kararlaştırıldı. Buna göre Almanya on iki ila on dört yıl içerisinde Yahudi mültecilerin İsrail topraklarına entegrasyonu için üç milyar mark, ülke dışındaki Yahudilerin desteklenmesi içinse dört yüz elli milyon mark ödemeyi taahhüt etti. Hem Almanya'da hem de İsrail'de anlaşmaya karşı çıkanlar oldu. İsrail'de anlaşmaya karşı çıkanlar İsrail hükümetini katillerin ülkesiyle anlaşma yapmakla ve kan parası kabul etmekle suçladı. Almanya'da anlaşmaya muhalif olanlar ise o dönem İsrail devleti yoktu. O yüzden tazminat hakları da yok diyordu. Ayrıca o dönem Allensbacher Enstitüsü tarafından yapılan bir ankete göre halkın sadece yüzde on biri anlaşmayı destekliyor, yüzde kırk dördü gereksiz buluyordu. Şansölye Adenauer bin dokuz yüz elli bir yılında Almanya'nın işlediği suçu hem manevi hem de maddi olarak telafi etmesi gerektiğini ifade ederek tazminat ödemelerinin sinyalini vermişti. Almanya iki bin on sekize kadar İsrail'e toplam yetmiş dört milyar euro tazminat ödedi. Hala her yıl Holocaust'tan kurtulanların İsrail'deki ailelerine toplam üç yüz milyon euro ödeme yapılıyor.
İkinci Dünya Savaşı sonrası Almanya ile İsrail arasındaki ilişkiler bin dokuz yüz elli yılında, yani İsrail kurulduktan iki, Almanya kurulduktan ise bir yıl sonra gayri resmi temaslarla başladı. Aslında o dönem iki ülke arasında ilişkilerin kurulması düşünülemez bir şeydi. Zira İsrail'de Nazi Almanyası'nın devamı olarak görülen Federal Almanya'ya ve Almanlara hala büyük bir öfke duyuluyordu. Zaten ilk temaslar tam da bu yüzden gayri resmi şekilde gerçekleşebiliyor. Kaldı ki resmen kurulmuş olmasına rağmen hala müttefik devletlerin kontrolü altında olan Almanya, İsrail ile ikili diplomatik ilişkileri başlatmak gibi karmaşık bir işe kalkışmaya cesaret edemiyordu. Bir önceki soruda bahsettiğimiz telafi anlaşması bu nedenle ilişkilerde bir mihenk taşı oldu. bin dokuz yüz elli beşe gelindiğinde ise Almanya, İsrail'e ekonomik yardım sağlamaya başlıyor. İsrail ise zaman geçtikçe Almanya ile yakın ilişkilerin çıkarına olacağını anlıyor ve katı tutumunu yumuşatmaya başlıyor. İkili ilişkiler kurmanın yolunu arıyor. Zira bu süre içerisinde A B D ile Sovyetler arasında kendini iyiden iyiye göstermeye başlayan Soğuk Savaş'ın yeni bir gerçeklik meydana getirdiği, Almanya'nın ise Batı'nın çıkarları için vazgeçilmez bir konuma sahip olduğu anlaşılmıştı. Ve ne de olsa İsrail de yönünü artık Batı'ya çevirmişti. Almanya ve İsrail iki müttefik olarak komünizmin yayılmasına karşı bir cephe olabilirdi. Lüksemburg'daki anlaşmanın ardından Almanya'nın Köln şehrinde ilk kez bir İsrail temsilciliği açıldı. bin dokuz yüz altmış yılında Almanya-İsrail ilişkilerinde yeni bir mihenk taşına ulaşıldı. İsrail Başbakanı David Ben-Gurion, Alman Şansölyesi Konrad Adenauer ile bir araya geldi. Böylece iki hükümetin liderleri ilk kez görüşmüş oldu. Adenauer'a kalırsa diplomatik ilişkiler hemen kurulmalıydı. Ancak Arap ülkelerinin Doğu Almanya'yı tanımasından endişe ettiği için bunu yapamadı. Bunun yerine İsrail'e bazen açıktan, çoğu zaman gizli olarak askeri ve ekonomik yardım sağladı. bin dokuz yüz altmış beşte dış politikadaki şartların oluşmasıyla birlikte her iki tarafın da uzun süredir arzuladığı şey nihayet gerçekleşti. Almanya ve İsrail büyükelçiler atadı. Böylece iki ülke arasında diplomatik ilişkiler resmen kuruldu. Almanya'nın bölünmesinin ve bu kapsamda Doğu Almanya'nın kurulmasının Federal Almanya-İsrail ilişkilerine en büyük etkisi iki ülke arasında diplomatik ilişkilerin ancak gecikmeli olarak kurulabilmesi oldu. Zira Almanya'nın bölünmesi Federal Almanya, İsrail ve Arap ülkeleri arasında bir siyasi satranç oyununa neden oldu. İsrail ile savaş içerisinde olan Arap ülkeleri, Federal Almanya'nın İsrail ile diplomatik ilişkiler kurması halinde misilleme olarak Doğu Almanya'yı tanıma tehdidinde bulundu. Federal Almanya Dışişleri Bakanlığı'nın üst düzey yetkililerinden Walter Hallstein, bu ve benzer durumlara karşı Hallstein doktrinini geliştirdi. Buna göre Federal Almanya'nın Alman halkını temsil edebilecek tek yasal yapı olduğunu kabul etmeyen ülkelerle ilişkiler kesilecek, Doğu Almanya'nın tanınması dostane olmayan eylem olarak sınıflandırılacaktı. Doğu Almanya Devlet Başkanı Walter Ulbricht ise bu doktrine karşı kendi doktrinini, yani Ulbricht doktrinini geliştirmişti. Bu doktrinde de Federal Almanya ile ilişki kuran ve iki Almanya'nın var olduğunu kabul etmeyen devletler hedefteydi. Bir önceki maddede açıkladığımız gibi aslında İsrail ile ilişkiler bin dokuz yüz altmışta kurulabilirdi.
Ancak Federal Almanya, Doğu Almanya'nın tanınmasını istemiyordu. Fakat İsrail'e verilen askeri destek Doğu Almanya lideri Ulbricht'in bin dokuz yüz altmış beşte Mısır'a davet edilmesine yol açtı. Bu, Ulbricht'in Sovyet bloğu dışına gerçekleştirdiği ilk ziyaretti. Artık Federal Almanya, uluslararası arenada Almanları temsil edebilecek tek yapı olduğu iddiasının altını dolduramıyordu. Mısır ziyareti Doğu Almanya'nın artık dünyaya açılmaya başladığının işaretiydi. Bu nedenle Hallstein doktrininden vazgeçildi ve İsrail ile diplomatik ilişkiler kuruldu. Çok sayıda Arap ülkesi bunun üzerine Federal Almanya ile ilişkilerini bir süreliğine dondurdu ve Arap dünyasında Doğu Almanya'nın yükselişi başladı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ise Federal Almanya'nın Almanları temsil eden tek yapı olduğu iddiasından tamamen vazgeçildi. Birçok Arap ülkesi peş peşe Doğu Almanya'yı tanıdı. Doğu Almanya her ne kadar ilk başta İsrail'in kuruluşunu desteklemiş olsa da daha sonra İsrail'e karşı bir tutum sergiledi. İsrail, Kore Savaşı'nda batıdan yana tavır alarak tarafını belli etmişti. Doğu Almanya yönetimine göre İsrail, A B D kapitalizminin ve emperyalizminin temsilciliğini üstleniyordu. Ayrıca Siyonizm faşist bir ideolojiydi. Bu nedenle Arap ülkeleriyle yakınlaşma ideolojik açıdan daha kolay oldu. Doğu Almanya ayrıca bin dokuz yüz altmışlı yılların sonundan itibaren Yasir Arafat liderliğindeki Filistin Kurtuluş Örgütü'ne askeri destek başta olmak üzere her açıdan arka çıktı. Almanya-İsrail ilişkileri her ne kadar büyük bir bölümünde sorunsuz ilerlemiş olsa da elbette bu ilişkide de zaman zaman krizler ve gerilimler yaşandı. Almanya'nın İsrail ile diplomatik ilişkileri bir türlü kurmaması, bin dokuz yüz altmış iki yılında üst düzey Alman mühendislerin Mısır'ın füze programında çalıştığının ortaya çıkması, Almanya'nın Naziler döneminde de görevlerde bulunmuş bu mühendisleri iade etmemesi bunlardan bazıları. Ancak bin dokuz yüz yetmiş iki yılındaki Münih Olimpiyatlarında yaşanan olay, İsrail ile Almanya arasındaki ilişkiler için belki de en önemli sınavlardan biri oldu. beş Eylül bin dokuz yüz yetmiş iki gününde Filistinli Kara Eylül Örgütü, Münih'teki yirminci Yaz Olimpiyatlarına katılan İsrail sporcuların kaldığı binaya girdi. Almanya, bin dokuz yüz otuz altıda Nazi yönetimi altında gerçekleşen olimpiyatlardan bu yana yaşanan olumlu değişimi göstermek, bu nedenle oyunların insanları sıkmayan bir havada gerçekleşmesini istiyordu. Ancak bu güvenlik önlemlerinin oldukça yetersiz olmasına yol açtı. Silahlı sekiz Filistinlinin İsrail sporcuların kaldığı odalara girmesiyle birlikte on dört sporcudan ikisi ölürken dokuzu esir alındı. Kara Eylül, İsrail'deki iki yüz Filistinli tutuklunun serbest kalmasını istiyordu ancak İsrail hükümeti bunu reddetti. İsrailli sporcuları esir alan Filistinliler Kahire'ye bir uçak ayarlanmasını ve bina etrafındaki güvenlik güçlerinin çekilmesini istiyordu. Almanya bu talebi kabul eder gibi yaptı. Ancak aslında havalimanında daha sonra facia ile sonuçlanacak bir kurtarma operasyonu hazırlanıyordu. Filistinliler İsrail esirleriyle kendilerini bekleyen iki helikoptere bindi ve havalimanına ulaştı. Alman polisi sekiz değil sadece beş Filistinli olduğunu düşünüyordu. Bu nedenle havalimanı etrafına sadece beş keskin nişancı yerleştirilmişti. Ayrıca ne keskin nişancıların ne de operasyona katılan diğer polislerin yeterli eğitimi yoktu. Kaldı ki Almanya'nın böyle bir olaya müdahale edebilecek hiçbir özel birliği yoktu. Planlamalardaki yanlışlar Ve aksaklıklar nedeniyle polisler sadece Filistinlilere değil birbirlerine de ateş açtı. Çıkmaza girdiklerini anlayan Filistinliler helikopterlere el bombası attılar. İsrail esirler patlamada, beş Filistinli ise keskin nişancı atışlarıyla öldüler. Alman makamları daha çatışma devam ederken esirlerin kurtarıldığına ve her şeyin yolunda olduğuna dair kamuoyunu yanıltıcı açıklamalar yaptılar. Ancak birkaç saat sonra gerçekler ortaya çıktı. Almanya ile İsrail arasında bu olay nedeniyle yine tazminat krizi yaşandı. bin dokuz yüz yetmiş ikide ve iki bin ikide ödenen dört nokta altı milyon euro tazminatın az olduğu belirtildi. Bu tartışma ancak iki bin yirmi ikide son buldu. Almanya'nın ölen sporcuların ailelerine toplam yirmi sekiz milyon euro daha ödemesi kararlaştırıldı. Ayrıca sağ ele geçirilen üç Filistinli bir Alman yolcu uçağının yine Filistinli bir grup tarafından esir alınması sonucu serbest bırakılmak zorunda kaldı. Yani yargılanmadılar. Öte yandan eylemi gerçekleştiren Filistinlilerin aşırı sağcı neonazilerden destek görmüş olması da Almanya üzerindeki baskıyı artırdı. İki ülke arasındaki ilişkilerde soğumaya neden olan bir diğer kriz ise Almanya'da Şansölye Helmut Schmidt, İsrail'de Başbakan Menachem Begin dönemleri. bin dokuz yüz yetmiş yedide seçimleri kazanan aşırı sağcı parti Likud'un lideri Begin, zaten Almanya ile diplomatik ilişkilerin kurulmasına karşı çıkan biriydi. Zira ona göre bütün Almanlar suçluydu. Mevkidaşı Schmidt'i Hitler'in sadık subayı olmakla ağır şekilde suçluyordu. Schmidt ise İsrail'e sıcak bakmıyor, Filistinlilerin devlet kurma haklarını vurguluyor, İsrail'in yasa dışı yerleşimlerini eleştiriyor ve Suudi Arabistan ile askeri ilişkileri geliştirmeyi silah satmayı değerlendiriyordu. Schmidt-Begin dönemleri Almanya-İsrail ilişkilerinin adeta donma noktasına gelmesine yol açtı. Ancak Schmidt ve Begin dönemleri bittikten sonra ilişkiler gelişmeye devam edebildi. Almanya'nın İsrail'e çok boyutlu desteği birçok şekilde kendini gösteriyor. Bunun en belirgin örneklerinden biri Güney Afrika'nın Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'e karşı açtığı soykırım davasına müdahil olunması. Almanya, İsrail'in yanında davaya müdahil olarak mahkeme önünde konuşmaları ve yasal savunma vermeleri için kendi avukatlarını ve uzmanlarını gönderdi. Bir diğer örnek ise Almanya'da yeniden düzenlenen ve kolaylaştırılan vatandaşlık alımı kapsamında İsrail ve Yahudilik hassasiyeti. Almanya'da belli şartları yerine getirmeyen kişiler vatandaşlık almak istedikleri takdirde bir sınava tabi tutuluyor. Bu sınav kapsamında sorulan sorulara İsrail'e ve Yahudiliğe dair on soru eklendi. Vatandaş olmak isteyenlerin İsrail'in var olma hakkına saygı duymaları ve Yahudilikle ilgili bilgi sahibi olmaları isteniyor. Öte yandan İsrail ile İran arasında yaşanan karşılıklı saldırılar ve askeri gerginlik sonrası Almanya meseleyi sanki doğrudan kendi meselesiymiş gibi sahiplendi. İran'ın Berlin Büyükelçisi İsrail'e saldırılara dair izahat vermesi için Alman Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Bunların yanı sıra İsrail'e bu güçlü destek toplumda da bazı yansımalara neden oluyor. Gazze'deki saldırıları veya Suriye'deki İran elçiliğine hava harekatını eleştirdiği için bazı ünlü sunucular ve üniversite hocaları görevden alındı, siyasetçiler linç edildi. İsrail'in elçilik saldırısının bölgede gerilimi artırdığını söyleyen Türk asıllı parlamento başkan yardımcısı Aydan Özoğuz adeta topa tutuldu, konuya dair attığı tweet'i silmek zorunda bırakıldı.
Almanya'nın en efsane diyebileceğimiz oyuncularından ve komedyenlerinden olan Dieter Hallervorden, İsrail'i eleştiren ve soykırımla suçlayan bir şarkı yayınladığı için büyük tepki topladı. Almanya ile İsrail arasında askeri ilişkilerde önemli bir yer tutuyor. Almanya'nın genel tutumu gerilim bölgelerine silah satışı yapılmaması yönünde. Ancak bin dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında yine İsrail için bir istisna yapıldı. Dönemin İsrail Savunma Bakanlığı Genel Direktörü Simon Peres ile Alman Savunma Bakanı Franz Josef Strauss gizli bir anlaşma ile askeri ilişkilere start verdiler. Almanya o dönem daha önce de bahsettiğimiz gibi şartların oluşmaması nedeniyle İsrail ile resmi diplomatik ilişkiler kuramadı. Bunun karşılığında İsrail'e gizlice silah sevkiyatlarıyla destek verdi. Sevkiyatlar bin dokuz yüz altmış dört yılına kadar sürdü ve ancak basına düşerek açığa çıktıktan sonra durduruldu. İsrail tüm bu silah sevkiyatları karşılığında Arap ülkeleriyle savaşta Sovyet silahlarına dair edindiği istihbaratı Almanya'ya gönderiyordu. Diplomatik ilişkiler resmen kurulduktan sonra Almanya ile İsrail arasındaki askeri ilişkiler daha düzenli bir hale girdi. Ancak asıl odak noktası silah sevkiyatı değil, radar ve iletişim araçları gibi ürünler oldu. Ayrıca İsrail ile Almanya ortak düşmanlarının silahlarına dair bilgi toplama ve ortak silah geliştirme projelerinde işbirliği yaptı. Örneğin İsrail, Arap ülkeleriyle savaşlarında ele geçirdiği Sovyet silahlarını Almanya'nın incelemesini sağladı. Almanya'nın bu incelemeleri Leopard iki ve Marder zırhlı muharebe aracı gibi savunma sanayi ürünlerinin geliştirilmesine doğrudan etki etti. Somut bir örnek daha verecek olursak, Almanya yine bu incelemeler sayesinde NATO'nun standart yüz beş milimetre kalibresinin yeni Sovyet zırhlarına yeterince hasar vermediğini anladı. Leopard ikilere yerleştirilen yüz yirmi milimetre namlulara dair teknolojik veriler İsrail'e de sunuldu ve İsrail bin dokuz yüz seksenli yıllarda Merkava üç tanklarında bu bilgilerden istifade etti. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Cerberus isimli gizli projeyle İsrail, Almanya'nın Tornado savaş uçakları için radar jammer'ı üretti. Almanya ve İsrail daha önce hiç bu kadar büyük bir projede bir arada çalışmamıştı. Ortaya çıkan ürün hem Alman hem de İsrail Hava Kuvvetleri'nde büyük etki yarattı. Örneğin İsrail bin dokuz yüz seksen ikideki Lübnan Savaşı'nda bir günde on altı Suriye hava savunma sistemi ve yüz yirmiden fazla Suriye savaş uçağı vurdu. Hem de hiç kayıp vermeden. İsrail Özel Kuvvetleri ayrıca Alman polisinin ve ordusunun ilk özel kuvvetler birimini de eğitti. Soğuk Savaş'ın bitmesiyle askeri ilişkiler daha da hız kazandı ve doğrudan ağır silah sevkiyatları da yapıldı. Bugünlerde ise Almanya'nın İsrail'e modernize ettiği denizaltıları sağlaması askeri ilişkilerin bel kemiğini oluşturuyor. Almanya iki bin yirmi üç yılında İsrail'e yirmi milyon euro saldırı silahları ihracatına, toplam ise üç yüz yirmi altı milyon euro savunma sanayi ihracatına onay verdi. İhracatın büyük bir kısmı kara araçlarından ve teknoloji transferinden oluşuyor. Bu onayların çoğu ise yedi Ekim'deki Hamas operasyonundan sonra gerçekleşti.
Öncelikle şunu ifade etmek lazım. İsrail ve Yahudilerin lobicilik faaliyetleri kendini en çok A B D'de gösteriyor. Ancak Alman medyasından Spiegel dergisinin iki bin on dokuzda ortaya attığı iddialar Alman kamuoyunda sarsıntıya neden oldu. Zira derginin haberine göre bir Alman Yahudi derneği ve yine İsrail yanlısı bir dernek Almanya'nın Orta Doğu siyasetine yön veriyordu. Habere göre bu iki dernek Alman parlamentosunda kurdukları ağ üzerinden soru işaretlerine neden olan yöntemlerle lobicilik faaliyetleri yürütüyor. Haberde sayılan örneklerden bir tanesi bu derneklerden birinin iki bin on dokuzda farklı partilerden Alman milletvekillerini bir araya toplayıp bir görüşme gerçekleştirerek Filistin yanlısı B D S örgütüne karşı mecliste bildiri yayınlattı. Haberde özetle bu iki derneğin saldırgan lobicilik faaliyetleri içerisinde olduğu dile getiriliyor. Ancak Spiegel dergisi o dönem birçok kesim tarafından yine antisemitizm ile suçlandı. Konunun üzerinde çok fazla durulmadı. Aslında Almanya'daki İsrail lobicilik faaliyetlerine dair iddialar bundan ibaret. Ancak bunun ötesinde de Almanya'da büyük etkiye sahip olan birçok İsrail yanlısı sivil toplum kuruluşu var. Bu oluşumlar Orta Doğu'ya dair birçok meselede en ön safta yer alıyorlar ve fikirlerine, sözlerine bir hayli kıymet veriliyor. Alman toplumunun İsrail'e, İsrail toplumunun Almanya'ya baktığından daha olumsuz baktığını söyleyebiliriz. iki bin yirmi ikide Bertelsmann Vakfı tarafından yapılan bir araştırmaya göre Alman halkının yüzde otuz dördü İsrail hakkında olumsuz bir düşünceye sahip. İsrail'de ise Almanya hakkında olumsuz düşünceye sahip olanların oranı yüzde on dokuz. Buna karşın Alman halkının yüzde kırk altısı İsrail hakkında, İsrail halkının ise yüzde altmış üçü Almanya hakkında olumlu yaklaşıma sahip. Ayrıca Alman halkının çok büyük bir kısmı Almanya'nın İsrail'e karşı tarihten gelen bir sorumluluğu olmadığını düşünüyor. Evet, İsrail'e karşı sorumluyuz diyenlerin oranı sadece yüzde yirmi yedi. İsrail'de ise Almanya'nın tarihsel açıdan sorumlu olduğunu düşünenlerin oranı yüzde elli yedi. Genel anlamda İsrail-Filistin çatışmasına bakacak olursak Alman halkının sadece ve sadece yüzde on ikisi koşulsuz şartsız İsrail'in yanında yer alınması gerektiğini düşünüyor. Elbette Alman toplumunun yedi Ekim sonrası görüşlerine bakmakta da fayda var. yedi Ekim sonrası İbrani Üniversitesi Avrupa Forumu tarafından gerçekleştirilen bir ankete göre Alman halkının yüzde elli dördünde bir fikir değişikliği olmadı. Daha çarpıcı olan ise şu ki olaylar neticesinde fikrini değiştirenler arasında daha Filistin yanlısı tavır alanlar çoğunlukta. Buna göre daha Filistin yanlısı tavır alanların oranı yüzde on dört. Daha İsrail yanlısı tutum alanların oranı ise yüzde dokuz. Almanya iki bin yirmi üç yılında İsrail'e yirmi milyon euro saldırı silahları ihracatına, toplam ise üç yüz yirmi altı milyon euro savunma sanayi ihracatına onay verdi.